Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin 23. bölüm fotoğrafları geldi. Sizler için 23. bölümün fotoğraflarını ve özetini açıklıyorum. Otelde çıkan kargaşa sırasında bebeğin kaybolması da herkesi endişelendirir. Bu zaman Poyraz ile Haziran Hanife ve bebeğinin peşine düşer. Nehir ise Okan'la yakınlaşmaya başlarken Suzan Sadık için bir tehdit olmaya devam eder. Biricik ise Beyazıt'ın kıskançlığından rahatsız olurken Beyazıt ise Biricik'in istediği gibi bir adam olması için başlar Görkem'den dersler almaya.